Merhaba arkadaşlar, ben Rusça öğretmeniniz Mustafa Sözlü. Mustafa Sözlü ile Sıfırdan Rusça kanalıma hoş geldiniz. Ben hiç Rusça bilmiyorum ancak öğrenmek istiyorum diyorsanız doğru yerdesiniz. Lütfen izlemeye devam ediniz. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы начинаем наш урок. Один, первый, два, второй, три, третий, четыре, четвертый, пять, пятый, шесть, шестой, семь, седьмой, восемь, восьмой. Восьмой урок. Восьмой урок. Arkadaşlar bugün sekizinci dersin ikinci bölümünü işliyoruz. Повторение мать учения. Tekrar öğrenmenin anasıdır. Yeni fiillerimize bakalım. Okumak. Я читаю, ты читаешь, он, она, оно читает, мы читаем, вы читаете, они читают. Ben buraya ano'yu da yazdım. Yani masallarda filan, örneğin pencere okuyor, anlam o okuyor diyeceksek mecburen ano'yu ne yapacağız orada? Kullanacağız. Ama çoğu kitap e, ano tarafsızı çekimlere koymuyor. E, çok da önemli bir şey değil ama karşınıza çıkarsa hani soru olarak genelde geliyor arkadaşlardan, bu şekilde düşünebilirsiniz. Гулять, gezmek. Я гуляю, ты гуляешь, он, она, оно гуляет, мы гуляем, вы гуляете, они гуляют. Отдыхать. Отдыхать, D. İkisi de D. Отдыхать. Dinlenmek, vakit geçirmek, tatil yapmak. Я отдыхаю, ты отдыхаешь, он отдыхает, мы отдыхаем, вы отдыхаете, они отдыхают. Делать. Я делаю, ты делаешь, он делает, мы делаем, вы делаете, они делают. D arkadaşlar. Hani Türkçedeki gibi D değil, D. Я дел, делаю, D, D, делаю, я делаю, ты делаешь, он делает, мы делаем, вы делаете, они делают. Обедать. Öğle yemeği yemek. Я обедаю, ты обедаешь, он обедает, мы обедаем, вы обедаете, они обедают. Geldik çalışmamıza. Nasıl bir çalışma yapacaksınız burada arkadaşlar? Вечером я читаю. Akşamleyin ben okuyorum. Вечером ты читаешь. Akşamleyin sen okuyorsun. Вечером он читает. Sonra devam ediyorsunuz. Вечером мы читаем. Вечером вы читаете. Вечером они читают.
Aynı şekilde diğerlerini durdurun videoyu ve yapın. Ben birincileri okuyorum, anlamları öğrenelim diye. Я не гуляю утром. Ben sabah gezmiyorum. Ben sabahleyin gezmiyorum. Hani geniş anlamda ben sabahları da diyebilirsiniz ama sabahları ayrı bir şey. Hani düzgün çeviri olsun diye böyle düşünebilirsiniz. Я отдыхаю дома. Ben evde dinleniyorum. Я не знаю, где Anton. Ben Anton'un nerede olduğunu bilmiyorum. Ben bilmiyorum Anton nerede. Сейчас я ничего не делаю. Şu anda ben hiçbir şey yapmıyorum. Bakın, hiçbir şey yapmıyorum. Днем я обедаю. Ben öğlenleri, öğle yemeğini yiyorum. Buna daha sonra değineceğiz. Neden böyle bir şey diyor? Öğlenleri öğle yemeği yiyorum. Кто гуляет? Кто гуляет? Kim geziyor? Bakın üçüncü tekil şahıs. Kim geziyor? Türkçedeki gibi. Ama cevap çoğul olabilir. Anton и Anna гуляют. Anton ve Anna geziyorlar. Anton ve Anna geziyor olmaz. E, Türkçe'de olduğu gibi. Anton и Anna гуляют. Çoğul. Кто гуляет? Kim geziyor? Никто не гуляет. Biraz önce söylemiştim. Zamir olumsuzsa eylem de olumsuz olacak. Nikto hiç kimse, не гуляет gezmiyor. Что делают эти люди? Bu insanlar ne yapıyorlar? Что делают эти люди? Evet, durdurun ve cevaplamaya çalışın. Bulamadıysanız eylemi önceki yansılara dönün. Ee, önce eylemi bulun, sonra burada çekimini yapın arkadaşlar. Yeni fiili öğrenelim. Работать, çalışmak. Работать. R, R, R. Türkçeden hani biraz farklı demiştim R'ler. Работать. Я работаю, ты работаешь, он работает, мы работаем, вы работаете, они работают. Играть bir oyunu oynamak. Örneğin basketbol oynamak. Ya da oyun oynamak. Çocuklar bahçede oynuyorlar gibi. Ya da bir enstrüman çalmak. O keman çalıyor gibi. Üç anlamda da kullanabiliriz. Я играю, ты играешь, он играет, мы играем, вы играете, они играют. Я играю, ты играешь, он играет, мы играем, вы играете, они играют.
Okuyalım. Читайте, okuyunuz. Это мой родной город. Burası benim doğduğum şehir. Вот наш завод. İşte bizim fabrikamız. Я и мой отец. Ben ve babam. Здесь работаем. Burada çalışıyoruz. Türkçedeki gibi çekim. Ben ve babam burada çalışıyoruz. Мой отец инженер. Babam mühendis. Он уже давно работает здесь. O уже давно, uzun zamandan beri, çoktan beri. Kalıbı ezberleyin arkadaşlar. Он уже давно работает здесь. А это наш старый парк. Burası ise bizim eski parkımız. Утром и днем там гуляют дети и их бабушки. Sabahleyin ve öğlen orada çocuklar ve их бабушки, onların nineleri gezerler. Бабушки отдыхают, читают, а дети играют. Nineler dinlenirler, vakit geçirirler yani. Okurlar, çocuklarsa а дети играют, oyun oynarlar. Вечером там отдыхают молодые люди. Akşamleyin orada delikanlılar. Молодой человек, delikanlı, молодые люди, gençler diyebiliriz. Genç insanlar, gençler, delikanlılar. Отдыхают, vakit geçirirler, dinlenirler. Мой друг Антон и его подруга Анна тоже часто гуляют там. Benim erkek arkadaşım Anton ve его подруга, onun kız arkadaşı Anna da sık sık burada, orada dinlenirler, vakit geçirirler. Düzeltiyorum. Гуляют, gezerler. Durdurun ve çevirmeye çalışın. Çeviremediğiniz anda nerede kalırsanız kalın, bir önceye dönün. Baştan tekrar okuyun, tekrar buraya gelin. Kaldığınız yeri değil sadece, eğer hata yapmışsanız tekrar bir önceki yansıyı baştan okuyun, burayı baştan alın. Ne zamana kadar? Tamamını hatasız konuşana kadar, çevirene kadar arkadaşlar.
Всё, her şey. Ничего, hiçbir şey. Всё, всё. Bunun benzerini ne zaman görmüştük biraz önce? O neydi? Все, herkes. Yani şu üstünün noktaları yoktu. Все, herkes. Всё, her şey. Ничего, hiçbir şey. Anton, что ты делаешь? Anton, ne yapıyorsun? Я читаю, okuyorum. А что делает Иван? Peki Ivan ne yapıyor? Он тоже читает. O da okuyor. Yura, что ты сейчас делаешь? Yura, şu anda ne yapıyorsun? Что я делаю? Ne mi yapıyorum? Ничего, hiçbir şey. Я ничего не делаю. Отдыхаю. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Dinleniyorum. Скажите, Виктор дома? Söyler misiniz, Victor evde mi? Нет, hayır. Он гуляет. O geziyor. Что вы делаете? Ne yapıyorsunuz? Сейчас мы отдыхаем. Şu anda biz dinleniyoruz. А Ира и Наташа? Peki Ira ve Natasha? Они работают. Onlar çalışıyorlar. Durdurun ve biraz önce söylediğim şeylere dikkat ederek, yani her hatada başa alarak tekrar tekrar çalışın arkadaşlar. Что делают эти люди? Bu insanlar ne yapıyorlar? Zamirlerle cevap verin. On, она, они gibi fiilleri bulmaya çalışın. Sonra onları sorusunu sorarak, yani şöyle yapın. Что она делает? O ne yapıyor? Она работает. O çalışıyor gibi arkadaşlar. Скажите, что делает Ван Лин? Работает. Söyler misiniz? Van Lin ne yapıyor? Çalışıyor mu? Да, сейчас она работает. Evet, şu anda o çalışıyor. Что делает Иван и Саша? Читают. Ivan ve Sasha ne yapıyorlar? Okuyorlar mı? Нет, они не читают. Hayır, onlar okumuyorlar. Сейчас они отдыхают. Şu anda onlar dinleniyorlar. Durdurun ve çevirin arkadaşlar. Evet, burada bir çalışmamız var. Zamirlere uygun olan eylemleri bulun arkadaşlar. Örnek bakın. Я читаю. Ben okuyorum.
Uygun cevaplar verebilirsiniz burada. Что делает Виктор? Victor ne yapıyor? Victor читает. Okuyor gibi arkadaşlar. Sağ tarafta da sorular bulun. Мои братья работают здесь. Здесь bakın sondakine göre e, mümkün olduğu kadar soruyu sorun. Erkek kardeşlerim burada çalışıyorlar. Soru ne olabilir? Erkek kardeşlerin nerede çalışıyorlar? Где работают твои братья? Где работают твои братья? Durdurun ve yapmaya çalışın. Sorularınız olursa yorumlar kısmına mutlaka yazın arkadaşlar. Okuyalım ve hangi soruları sorabiliriz? Onları bulun arkadaşlar. Это наш большой банк. Bu bizim büyük bankamız. En basiti bu nedir diyebilirsiniz. Что это ya da bu kimin bankası diyebilirsiniz. Чей это банк ya da bu nasıl bir banka diyebilirsiniz. Какой это банк gibi. Okuyun. Artık fiilleri yavaş yavaş öğreniyorsunuz arkadaşlar. Ve çevirmeye çalışın. Sonra gelin burada konuşun. Bulamadığınız zaman tekrar geriye dönün. Tekrar okuyun arkadaşlar. Evet. Это мой родной город. Bu benim doğduğum şehir. Вот наша большая гостиница. İşte bizim büyük otelimiz. Здесь мои хорошие друзья. Burada benim iyi arkadaşlarım var. Их зовут Виктор и Антон. Onların adı Victor ve Anton. Они студенты. Onlar öğrenciler. Но вечером они не отдыхают. Ancak akşamleyin, akşamları onlar dinlenmiyorlar. Я знаю, что. Ben biliyorum ki вечером, а иногда и ночью они работают здесь. Akşamleyin bazense, bazen de, geceleri de, geceleyin de они работают здесь. Onlar burada çalışıyorlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Toje'yi biliyorduk arkadaşlar. Zaten D, da anlamına geliyordu. Toje isimden sonra gelir. Ahmet Toje. Ahmet de. Ahmet de çalışıyor. Ahmet тоже работает. Eğer i'yi kullanacaksak D anlamında o zaman Ahmet'in önüne gelir. И Ahmet работает. Ahmet de çalışıyor olur. И Ahmet работает.
Buradaki gibi işte. И ночью. Geceleyin de. Geceleyin de. Şurada bir genel bakalım. Вечером и ночью. Akşamleyin ve geceleyin. Вечером и ночью. И вечером и ночью. Hem akşamleyin hem geceleyin. Вечером, а иногда и ночью. Akşamleyin, bazense geceleyin de. Parçamızda olduğu gibi. Durdurun ve konuşun arkadaşlar. Aynı şekilde okuyalım. Это наши студенты. Bunlar bizim öğrencilerimiz. Сейчас они не работают. Şu anda onlar çalışmıyorlar. Потому что сейчас перерыв. Çünkü şu anda teneffüs. Ivan и Anna гуляют. Ivan ve Anna geziyorlar. Anton ничего не делает, он отдыхает. Anton hiçbir şey yapmıyor, o dinleniyor. Nikolay Mihailoviç тоже отдыхает. Nikolay Mihailoviç de dinleniyor. Nikolay Mihailoviç тоже отдыхает. Durdurun ve çevirin arkadaşlar. Evet, aşağıdaki kelimeleri kullanarak bir hikaye oluşturun. Burada on bir kelime var. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. İşte büyük fabrika. Yani Türkçe'ye güzel olsun diye ben birleri yazdım. İşte büyük bir fabrika. Bu benim babam. O iyi bir mühendis. Burada çalışıyor. Aynı şekilde siz de on iki kelimelik, on iki kelimelik bu şekilde birer parça oluşturun. Mümkün olduğu kadar her kelimeyi bir sefer kullanın. Anlamlı bir paragraf çıksın arkadaşlar. Arkadaşlar, önümüzdeki ders fiillere devam ediyoruz. Ayrıca fiillerden emir kipi nasıl yapılır detaylı olarak öğreniyoruz. Ders için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Derslerin sağlıklı takip edilebilmesi için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.